Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yapımı çok kolay, uçları yıldız şeklinde dilimlere ayıracağımız bir model yapacağız. Ee, üç rengim var önümde görmüş olduğunuz gibi. Beyaz ve yeşile ihtiyacımız var. Yeşilin açığı koyusu olabilir. Bir de ben bu rengi seçtim, yavru ağzını. Şöyle kodunu da verelim. Bonbon doksan sekiz beş yüz bir. Evet, tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim, her zamanki kullandığım tığım. Ee, bu şekilde kanalıma abonelik ücretsiz, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ee, zil butonunu da aktif hale getirdiğinizde abone olduktan sonra tümünü seçerseniz yüklediğim videolardan da hemen bildirim alırsınız. Instagram'da da yine burayla sayfa adım aynı. Oradan da beni e, takip edip modellere bakabilirsiniz. Evet, hemen yapımına geçelim isterseniz. Ön model hazırlığım yok arkadaşlar. Öyle bir fırsatım olmadı maalesef. Ee, o yüzden e, sizinle birlikte yapacağız. Şöyle yavru ağzı ipimle hemen başlıyorum. Bakın altı tane zincirimi çektim. İlk zincirimin içerisine gidiyorum. Bakın şu şekilde. Kapattım. Bir zincirle sıkıladım. Şöyle hafif de çekiyorum ipimden. İpimi tekrar uzattım. Başa doladım. Yuvanın içerisine fıstık yapacağız. üçte doldurduğumuz. Bakın bir, iki ve üç. Kapattım. Şu aradan geçtim. Tekrar kapattım. iki zincir ara boşluk için tekrar başına doladım. Yuvanın içerisine yine bakın şöyle bir başına doladık. iki. Hiç bilmeyenler için böyle detaylı anlatıyorum. Bilenlerimiz var arada. Evet, başına tekrar doladım. Yine üçüncüyü aldım. Şuradan tutuyorum. Bakın geçtim. Şu aradan tekrar geçtim tuttuğum yerden ve kapattım. İki zincir ara boşluk için yine halkanın içerisine fıstık yapıyoruz. üçte doldurduğumuz. Şöyle geniş aldım. Bu aradan geçtim ve kapattım. İki zincir çektim. Bakın üç taneyi yaptık. Şimdi üç tane daha yapacağız. altı tane olacak toplamda. Dördüncüyü yaptım. Araya iki zincir, başa doladık. Tekrar araya iki zincir, tekrar başa doladık. bir, iki ve üç. Kapattım. iki zincir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstığımız oldu. iki zinciri çektik. Hemen hiç başa dolamıyoruz. Bakın karşı fıstığın tepesine battım. Şu şekilde kapattım. Yaz günü cam açık. Biraz çocukların sesi geliyor ama kusura bakmayın. Bir zincir çektim. Hemen ipimi koparıyorum. Şimdi beyaz ipe geçeceğiz. Evet.
Evet, beyaz ipime şöyle bir zincirimi çektim. Bakın burası düz taraf, tersini tutmayalım. Düz tarafından herhangi bir fıstığın tepesinden ipimi böyle battım ve buraya kapattım. Bir zincir. İpimi uzattım, başa doladım. Bu fıstığın tepesine çalışacağız. Bakın bir, iki ve üç. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Başa doladım. Bunu kapatmıyorum. Bakın şu tuttuğum yere batacağım. Bir, ikinciye tuttuğum yere bir fıstık daha yapacağım. İkisini birlikte bu şekilde alıyorum. Bakın kapatma aynı. Buradan aradan geçtim ve kapattım. İki zincir çektim. Başa doladım. Bakın diğer fıstığın tepesine geçeceğim. Her bir fıstığa bu işlemi yapacağız. Başına dolayarak geçtim. Batıyorum hemen. iki, üç. Şu şekilde kapattım. Bir zincir. Tekrar tepesine başa doladım. Aynı dibine. İkisini bir kapattım. Araya iki zincir. Tekrar başa doladım. Bakın başa dolayıp geçiyoruz karşı fıstığın tepesine. Hemen ilk fıstığımızı yapıp kapatıyoruz. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bunu kapatmıyoruz. Hemen dibine. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Araya iki zincir. Evet, diğer üç fıstığın tepesini de aynı şekilde yapalım. Aralarda iki zincir. Evet, bakın şöyle hepsini tamamladım. İki zinciri çektim. Hiç başa dolamıyorum. Bu karşı fıstığın tepesine bakın böyle battım, kaydırıp çıkardım bir zincir. Şimdi yine buraya hemen bir fıstığımı yapıp kapattım. Şimdi yeşil ipimizi alacağız. Bir zincirimi çektim. Beyaz ipim tığımda bakın takılı. Şu yeşili parmağıma doladım. Şöyle hemen aynı tığ üzerinde yine buna bir zincir çekiyorum. Şu aradan geçiriyorum. Şöyle yanaştırdım. Bakın buranın tepesine bunu bir sabitliyorum şu şekilde. Bir zincirle. Başa doladım. Buranın tepesine yapacağız. Üçte doldurduğumuz fıstığımızı. Beyaz ipimiz bizimle birlikte yürüyecek arkadaşlar. Başa doladım. Hemen buraya beyazın dibine bir fıstık yapıyorum.
Tekrar başa doluyorum. Bakın yeşili. Bir tane daha yeşille yapacağım. Bu sona bakın. Üçünü bir kapatıyorum. Üçlü fıstık kapatıyoruz. Sadece ip değişikliği yaptık. Şu beyazı hafif çektim. Bakın bir tane daha yeşil lazım bana. Tomurcuğumuz. Evet. Şimdi yeşili arka tarafa bırakıyorum. Beyazı aldım. Yeşil bizimle birlikte yürüyecek. Bakın şöyle yürüteceğim. Başa doladım. Hemen buraya bir tane daha beyazla yapıyorum. İkisini bir kapattık. Bir, iki zincir çektim. Bu şekilde bakın altta bir tane yatan fıstık vardı. Şimdi yeşille iki tane oldu arkadaşlar. Bir üçlü fıstık kapatıp iki tane de kapatıp artırma yapıp sayıyı ikiye ulaştırdık. Tekrar gösteriyorum. Başa doladım. İki zincirden sonra karşıya geçiyorum. Yine beyazla geçiş yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Yeşili alacağım. Beyazı şöyle arkaya bırakıyorum. Yeşili aldım. Şu aradan geçirdim bakın bu şekilde. Buranın tepesine bir tane yeşille yapıyorum. Şurada ne yaptıysak aynısı. Beyaz ipim yürüyor. Başa doladım bakın buraya dibine. Tekrar başa doladım sona. Şurası bir dilim olacak bizim. Şu hemen zincirden önceki son yere battım. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Sonra şu beyazı hafif çekiyorum. Şu arkada çok belli olmasın diye. Şimdi yeşil bir tane daha lazım bana. Dört kollu gibi yani diyeyim. Şöyle iki altta üstte de iki tane, dört tane lazım. O şekilde aklınızda kalsın. Bunu da yaptıktan sonra yeşili bırakıyorum. Beyazımı alıyorum. Yeşil tabii yine arkadan benimle birlikte geliyor. Başa doladım. Artırmamızı yapıyoruz. Bakın ikili fıstık kapatıyoruz sıra sonunda. Ve bu tek fıstığımız yatan bir taneydi. Şimdi yine ikiye ulaştı. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. Şöyle yeşil ipimizi de hafif çektik. Başa doladık. Karşıya geçiyoruz beyazla. Diğer e, dilimlerin, dilim diyoruz artık yani her bir dilimimiz olacak. Onların tepesinde aynı bunlar gibi yapıp gelelim. Evet bakın şöyle son yeşilimi yapıyorum. Burada ipimi bırakıyorum. Yeşille işimiz bitti. Şurayı yapmıştık zaten. Orada ipimizi bırakalım. Şöyle biraz uzunca keselim. Ben orada düğüm atacağım. Evet. Şimdi başa doluyorum. Yine burada artırmamı yapacağım beyazla.
Kapattım. İki zincirimi çektim. Bakın bu karşıya hiç başa dolamadan batıyorum. Böyle kaydırarak çıktım. Şimdi buraya yine şu yeşil ipimi bir ayırayım ben. Evet, buraya beyazımı, ilk fıstığımı kapattım. Tepesine bir tane daha yapıyorum. Başa doladım. Bakın şu dibine, şu tuttuğum yere bir tane daha yapıyorum. Şimdi şu orta yeşil yavru ağzı olacağı için yeşile batmıyorum artık. Bakın yeşil yerine geldim. Burada duruyorum, iki tane yavru ağzı ipimi parmağıma doladım bakın. Şöyle buna aynı yeşilde yaptığımız gibi bir zincir atıp buradan devam edeceğim. Şöyle beyazımı da arkadan yürütüyorum. Başa doladım bakın. Yani ipimi taktım, yavru ağzım ipimi taktım. Bir de buraya fıstık yapacağım. Bakın üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yaptım. Bana üç tane gerekli arkadaşlar yavru ağzına. Yeşil de dörttü. Bakın şimdi bir, iki ve üç. Bırakıyorum ipimi. Beyazla devam edeceğim. Yavru ağzı rengim gene yürüyor benimle. Bakın şöyle arka taraftan çok belli olmayacak şekilde. Şu beyazı bak mesela yaptık. Şöyle hafif çekin arkadaşlar. Çok belli olmasın arka kısımdan. Şu üstünden gidersek, şöyle çok yakın tutarsak belli olmuyor. Evet. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bakın iki taneydi yatay fıstığımız. Şimdi yine iki tane. Sıra sonunda bir ikili fıstık kapatarak sayıyı üçe çıkaracağız. Buraya hemen bir fıstığımı yapıyorum beyazla yine. Yine beyazla bakın dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini bir kapattım. Araya iki zincir. Bakın bir, iki, üç oldu fıstığımız. Şimdi diğer dilime geçeceğiz. Yavru ağzı ipimi yine böyle üst taraftan şöyle hafif bakın şu şekilde yürütüyorum. Başa doladım, karşıya geçiyorum. İlk fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir, tepesine yine yapıyorum. Dibine yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi nereye geçeceğiz? Bu ortaya batacağımız için renkli ipimi alıyorum. Yavru ağzıyı beyazı arkaya bırakıyorum. Şu şekilde tam eşit seviyede gidiyorum beyazımla da. Bu ortaya bir fıstık yapıp üçünü bir kapatıyoruz.
Video üzerinde ayar tuşu var arkadaşlar. Hızı kendinize göre düşürebilirsiniz, artırabilirsiniz. Alt yazıları oradan kaldırabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Evet, bir tane yaptım tepeye. Yine aynı yuvaya bir yavru ağzı yapıyorum. Bana üç tane lazım bakın. Yavru ağzını bıraktım. Beyazımı hafif çekiyorum şöyle. Başına doladım. Yan tarafa fıstığımı yapıyorum. Yan tarafta ne yaptıysak aynı işlemleri bütün dilimlere yapacağız bakın. Şimdi artırma yapıyorum sıra sonunda. Bir buraya, bir de buraya. İkisini birlikte kapatıyorum. Araya iki zincir. Evet, diğer dilimlerimizi de tamamlayalım aynı şekilde. Evet, şimdi en son bakın yavru ağzı yaptım. Bu yavru ağzını bırakıyorum. Burada koparabilirim. Biraz şöyle yine uzun bırakalım. Arka yeşille bağlayacağız onu. Evet, şimdi yine burada beyazı yapıyorum. Size göstermek için açtım videoyu. Kapattım. Bir de artırma yapacağım buraya ben. İkisini bir kapattım. Araya iki zincir çektim. Bakın karşıya hiç başa dolamadan birleştirmemi yaptım. Şu bağlamayı da bir hemen yapalım. Ya ben bu şekilde yapıyorum. Daha sağlam oluyor. Şu yeşille bunu ikisine şöyle tam içine geçecek şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Birkaç düğüm atıyorum. Daha sonra şöyle bir geçiyorum bakın. Şöyle hafif kaybediyorum yeşilin içerisinde. Bakın kayboldu. Bir de şöyle buradan da geçip ipimi koparıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yine bir üst sıraya geçeceğiz. Beyazla devam edeceğiz. Girişte ilk fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir, tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. Dibine yapıyoruz. Ve yan tarafa üçerli fıstık kapatacağız sıra sonuna kadar. Sıra sonunda da ikili fıstık kapatarak sayı üç ise dörde, dört ise beşe bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Şuraya kadar bakın. Şuraya kadar üçlü fıstık kapatalım. Evet, bakın şöyle sıra sıranın sonuna kadar zincirden bir önceki yere kadar üçlü fıstık kapattım. Bakın altta üç tane yatay fıstık var. Burada da var. Şimdi artırma yapıyoruz. Çok kolay. Bir buraya yaptık. Altlarda yaptığımız gibi. Bir de buraya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Ara boşluk için iki zincir çekiyorum. Başa doladım. Karşı dilimime geçiyorum. Yine burada da ilk fıstığımızı kapatıyoruz.
Evet, aynı işlem arkadaşlar. Sıra sonuna kadar üçlü fıstık kapatacağız. Sıra sonunda da ikili artırma yapacağız, kapatacağız ve sayımızı dörde ulaştıracağız. Bu şekilde sıramızı bitirip birleştirelim. Evet, bakın buraya kadar yaptım ve birleştirdim. Tekli fıstığımı da kapattım. Yine aynı işlemleri yapacağız bu sırada da. Tepeye, dibine, yan boşluğa üçlü fıstık kapatıyoruz. Bir zincir. Yine burada da sıra sonuna kadar üçerli fıstık kapatacağız. Sıra sonunda ikili fıstık kapatıp bu sayıyı beşe çıkaracağız arkadaşlar. Şu anda bakın dört, beş olacak. Tekrar bütün sıraları bitirip birleştireceğiz. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bir üst sırada da yine tekli fıstık kapatıp üçlü fıstık kapatarak sıra sonuna gideceğiz. Artırma yapacağız. Sayıyı altıya ulaştıracağız. Bakın şu an dört. Bu sırayı bitirdikten sonra bir sıra daha örüp gelelim. Evet, bakın sayıyı hepsini tepede altı fıstığa ulaştırdım. Burada birleştirdim. İki zincir çekip ipimi kopardım. Şimdi yavru ağzı ipimi alacağım tekrar. Böyle dilimlerimizi üçgen şeklinde keserek uçlarını üçgen yapacağız arkadaşlar. Şimdi yavru ağzına bir zincir çektim. Hemen alıyorum, bakın altılı gördüğünüz gibi. Hemen şu uç kısmından herhangi birinin uç kısmından başlıyorum. Bir zincir sabitledim. İpimi başına doladım. Buraya bir fıstığımı yapıyorum ama kapatmayacağım. Bakın bu şekilde. Tekrar başa doladım. Şu yan boşluğa hemen bir tane de oraya yapıyorum. İkisini bir kapatarak kesme işlemiyle başlıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, yana bir fıstık. Üçerli fıstık toplayarak sıra sonuna gideceğiz. Üçünü bir kapattık. Evet arkadaşlar, bakın yine çok kolay. Renk değiştirdik. Kesme işlemiyle başladık. Üçerli fıstık kapatarak şuraya kadar yapalım. Evet, şuraya kadar bakın üçlü fıstığımı kapattım. Altta altı tane beyaz yatay fıstık vardı. Bakın şimdi şu kesmeyi şurayı tutuyorum. Saymıyoruz orayı, yatan o. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımız kaldı kesmeyle başladığımız için. Üçlü fıstık kapattıktan sonra başka işlem yok. Geri dönüş yapıyoruz. Yine aynı şekilde başlıyorum bakın. Bir tane fıstığı yaptım, kapatmadım. Başa doladım, yan boşluğa. Yine fıstığımı yaptım. İkisini bir kapatıyorum. Yine tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, Yana bir fıstık. Üçerli fıstık kapatarak yine sona kadar gidiyorum. Evet bakın şuraya kadar, şu kestiğimiz yerin oraya kadar yine üçlü fıstık kapatalım. Evet bakın oraya kadar yaptım. Alttaki yatay fıstık beşti. dört oldu arkadaşlar. Üçlü fıstığı kapattıktan sonra yine aynı şekilde dönüyorum. Girişe yine aynı işlemimi yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Başa doladım. Yana da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Yine tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yana bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Evet yine bakın şuraya kadar üçlü fıstık kapatalım. Evet bakın buraya kadar üçlü fıstığımı kapattım. Dörtlü üçe düştü sayımız. Tekrar çeviriyoruz. Bu şekilde git gel yaparak bire kadar düşüreceğiz arkadaşlar. Buraya yaptım. Yana yaptım. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Yana bir fıstık. Kapattım. Burayı birlikte örelim. Kapatmayın videoyu. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Yan boşluğa bir fıstık. Üçünü bir kapattık. Evet zaten burada yerimiz bitiyor. Bakın üçtü iki oldu. Hemen dönüyorum. Şaşırmıyoruz yani, aşağılara inmiyoruz. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Yana bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Yana bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Bakın sayımız, fıstığımız teke düştü. Şimdi tekrar çeviriyorum. Buranın üstünde kapatacağız ve dilim işlemimiz bitiyor. Buraya bir tane yaptım. Bir de yana yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir, iki zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Şöyle ters tarafına doğru lifin ipimizi çekelim. Şöyle alttan da burayı alalım. İp saklamayı da böyle göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde diğer bütün dilimlerimizi de aynı şekilde yapacağız. Şimdi diğer dilime de şöyle bir e, tekrar göstereyim. Çok güzel bir model gerçekten. Şöyle bir zincirimi çektim. Bakın hemen şu yanındaki dilimden devam ediyorum. Şuradan başlıyoruz. Başlıyoruz.
Kapattım buraya. Bir zincirle ipimi sabitledim. İpimi uzattım. Hemen girişte eksiltmeyle başlıyoruz. Buraya bir tane yaptım. Bir de yana yaptım. Ve kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın. Hiç bende herhangi bir şey olmaz. Zaten bu kenarlarını ördükçe düzelecek. Bakın dümdüz, hiçbir kasma olmadı. Burayı da yine aynı şekilde arkadaşlar buraya kadar geleceğiz. Üçerli fıstık kapatıp döneceğiz. Yani e, şurayla aynı. Takılırsanız videoyu geriye sarın. Bütün dilimleri aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Onu bitirince yine aynı şekilde bütün dilimlerin üzerini bu şekilde yapıp gelelim. Evet, bakın şöyle bütün uçları aynı şekilde yaptım dilimlerimizi. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Kenar oyasında yapıp lifimizi bitiriyoruz. Evet, şu uçtan başlayabiliriz. Düz tarafını şaşırmayın. Burası düz tarafı. Şöyle uçtan başlıyorum. Bakın bir zincirle sabitledim. İpimi uzattım buraya, hemen üçte doldurduğum fıstığımı yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Buranın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir, hiç başa dolama yok bakın, kirpik yapıyoruz. Direkt battım. üç zincir, hemen tepesine battım ve çıktım. Araya iki zincir çektim bakın. Bu şekilde iki zincir çektim. Tekrar başa doladım. Yine aynı yuvaya yapıyorum bakın. Kapattım. üç zincir çekiyorum. Kirpik yaptım. üç zincir tepeye kirpik. üç zincir tepeye kirpik. Evet, ara boşluk için iki zincir çekiyorum. Başa doladım bakın, şu aşağıya inebiliriz. Eğer çok kasma olursa buraya bir tane daha yapabilirsiniz üçlü. iki zincir çektim bakın, şu bir adım aşağıya fıstığımı yapıyorum. Kapattım. üç zincir, aynı yuvaya tepesine kirpik. üç zincir, kirpiğimiz. üç adet kirpik yapıyoruz. Ara boşluk için iki zincir, tekrar başa doladık. Bakın bir sonraki yuvaya batıyorum. Aynı şekilde yapıyorum. Tepesini dolduruyorum.
Kapattım. Araya iki zincir. Evet arkadaşlar, bakın şöyle göstereceğim. bir, iki, üç tane daha yapın. Şu ikisini bir kapatacağız. Şuraya kadar yapın. Evet, bakın şöyle şuraya kadar yaptım. Şu iki ara boşluk zincir arasındayım. İki zincirimi çektim. Başa doladım. Bakın bir buraya yapıyorum, beyazın buraya. Bunu kapatmıyorum. Tekrar başa doladım. Bakın bir de buraya, karşı tarafa. İkisini bir kapattım. Bunun üzerine de yine üç tane kirpik yapıyoruz. Ara boşluğa iki zincir. Tekrar başa doladım. Bakın bir adım öteye, bir üste geçiyorum. Evet, kenar oyamız da bu şekilde arkadaşlar. Yapımı gayet kolay. Bakın şurayı ikisini bir kapatmış olduk. Şu uç kısımda da iki tane olacak. Yani üç tane de yapabiliriz aslında. Bakalım bir şuraya bir gelelim. Kasma olacak mı şurada bakarız. Evet, bu şekilde yukarıya şuraya kadar çıkalım. Evet, bakın bu şekilde ben yukarıya çıktım. Buraya iki tane yaptım. Aynı bu uçta yaptığımız gibi arkadaşlar. Yeterli geldi. Bakın ben de hiç böyle bükülme, kasma hiçbir şey olmadı. Gayet iyi durdu yani burası. İki tane yaptım. Üç tane de yapabilirsiniz bu sıraya uca isterseniz. Evet, şimdi yine aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Bu ikisini, bu beyaz olan yerleri ikisini buradaki gibi aynı bu şekilde kapatıyoruz. Buralar böyle uç kısımlarda çift batıyoruz arkadaşlar. Arada iki zincir bakın. Hep bu şekilde yaparak bütün aralar, uçlar aynı şekilde yaparak kenar kısmımızı da bitirelim. Evet, komple etrafını bitirdim. En son bunu yaptım. Bakın iki zinciri çekiyorum. Şuranın tepesine bakın. İlk fıstığımızın tepesine yaptım. Şöyle yanaştırdım. Kaydırıp çıkardım. Bir, iki zincir çekiyorum ve burada ipimi koparıyorum arkadaşlar. Evet, lifimiz bitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu önce izleyip sonra yapanlar da oluyor tabii ki. Bakın şöyle çok şık, çok güzel. Boyutu da ideal. Gayet iyi. Modelimiz de bu arkadaşlar. Hani videoyu dediğim gibi izleyip yapmak isteyenler oluyor. İnşallah beğenip yaparsınız. Benimle birlikte yapanların da eline emeğine sağlık. Bir sonraki videoda yine görüşelim inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.